Saygıdeğer meclis üyelerimiz, Aralık ayı meclisimizle alakalı olarak az önce yapılan yoklamaya göre yeter sayımız bulunmaktadır. Ben öncelikle sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm aziz şehitlerimiz ve gazilerimizin ahirete irtihal eden gazilerimizin manevi huzurunda sizleri saygı duruşunda bulunmaya, akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Ruhları şad olsun. iki Kasım iki bin yirmi üç tarihli tutanak özetleri tarafınıza gönderildi. Bunlarla alakalı olarak düzeltilmesi ya da değişti-, değiştirilmesi istenen bir husus var mı? Yok. iki Kasım iki bin yirmi üç tarihli tutanak özetlerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçmeden önce verilen önergeler var. Bir rica etsem okuyabilir misiniz?
Gölcük Belediyesi Meclis Başkanlığı'na aşağıda ayrıntıları verilen konunun beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirmi altıncı maddesi gereğince meclis üyeleri belediye işleriyle ilgili konularda sözlü veya yazılı olarak bilgilendirilir. Soru önergemiz iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında belediyemize ait arazi ve binaların satışına ilişkin bir. Toplam kaç metrekare arazi ve bina satılmıştır? iki. Ara, satılan arazilerin ve binaların vasıfları nedir? üç. Satılan araziler ve binalar hangi tarihte ne kadar bir bedelle satılmıştır? dört. Satılan her bir arazinin satış gerekçesi nedir? Millet İttifakı grubu adına Gülcan Güçdenizci, Atilla Karakaya, Pınar Naki imzalı.
Diğerini de okuyalım.
Soru önergemiz iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında belediye meclisimizde araç kiralama hizmeti alımına ilişkin. bir. Araç kiralama hizmeti yapılan kaç adet firma veya kişi bulunmaktadır? Bu firma ve kişi isimleri nelerdir? iki. Bugüne kadar yapılan araç kiralama hizmeti alımlarında hangi ihale yöntemleri ile kiralama yapılmıştır? üç. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında araç kiralanan tüm firmalara toplam ne kadar ödeme yapılmıştır? Millet İttifakı grubu adına Özgür Yılmaz, Emrah Salbacak, Pınar Nak imzalı. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında fotokopi makineleri kiralama ve çıktı hizmeti alımına ilişkin bir. Fotokopi makineleri kiralama ve çıktı hizmeti alımı yapılan kaç adet firma veya kişi bulunmaktadır? Bu firma ve kişi isimleri nelerdir? iki. Bugüne kadar yapılan fotokopi makineleri kiralama ve çıktı hizmeti alımı hangi ihale yöntemiyle yapılmıştır? üç. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında fotokopi makineleri kiralama ve çıktı hizmeti alımında tüm firmalara toplam ne kadar ödeme yapılmıştır? Millet İttifakı grubu adına Özgür Yılmaz, Emrah Salbacak, Pınar Nak imzalı.
Teşekkür ederim. Bunlarla ilgili olarak arkadaşlar gereken araştırmayı yapsınlar ve yazılı olarak cevap verelim. Gündemimizde arkadaşlar iki tane gündem maddemiz var. Birincisi iki bin yirmi üç mali yılı ödenek aktarma, iki bin yirmi dört yılı gelir tarifesinde yaptığımız bir güncelleme. Ödenek aktarma ile alakalı bilgi ekranda gösterebilir misiniz? Bunları zaten komisyona havale edeceğiz. Diğeri de iki bin yirmi dört mali yılı gelir tarifesinin güncellenmesi. Her ikisi de zaten Plan Bütçe Komisyonu'na e, havale edilmesi gerekiyor. E, Bunlarla ilgili söz almak isteyen var mı? Ben gündemin birinci ve ikinci e, maddelerinin Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. E, dilek ve temenniler kısmında söz almak isteyen var mı? O zaman şöyle yapıyoruz. E, oturumu kapatıyorum. Bir on dakika ara vereceğiz. İkinci e, komisyon toplantısı komisyon toplantısını yapsın. E, hızlı bir şekilde inşallah bu e, birinci ve ikinci maddeleri görüşelim, karara bağlayalım. E, yapacağımız akabindeki toplantı öncesinde on beş dakika ara veriyoruz. O arada komisyon görüşmesini yapsın. E, ikinci oturumu da hemen akabinde yapacağız. Saygıdeğer meclis üyelerimiz, Aralık ayı meclisimizin ikinci oturumunu açıyorum.
Ee, öncelikle gündemimizde biliyorsunuz iki madde var. Plan Bütçe Komisyonu'na giden mali yılı iki bin yirmi üç yılı mali yılı ödenek aktarma, iki bin dört mali yılı gelir tarifesinin güncellenmesi. Mali yılı ödenek aktarma ile alakalı herhalde herhangi bir e, şey yok. Oy birliğiyle değişiklik de olmadan geçti. Ben e, söz almak isteyen var mı? Gündemin birinci maddesini Plan Bütçe Komisyonu'ndan geldiği haliyle e, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. iki bin yirmi dört mali yılı gelir tarifesinde de komisyon değişiklik suretiyle getir, geldi. O zaman e, gündemin ikinci maddesi iki bin yirmi dört mali yılı gelir tarifesini komisyondan geldiği haliyle, oy birliğiyle geldiği haliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mazeretler.
E, mazeret dilekçeleri var. Onları bir okuyabilir miyiz? Mazeretli olan meclis üyelerimizi.
Gölcük Belediye Başkanlığı'na mazeretim nedeniyle meclis toplantısına katılamayacağım ve izinli sayılmam hususunu bilgilerinize arz ederim. Cumhur İttifakı Baki Özdemir, Mehmet Olhan, Ömer Burak Barış, Savaş Toprak, Millet İttifakı Adnan Kuş, Halit Güloğlu.
İsmi okunan meclis üyelerinin mazeretli olarak kabullerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, bir sonraki Ocak ayı bileşim tarihi iki Ocak iki bin yirmi dört Salı saat on dört otuz. Uygun mudur? Yılbaşından bir gün sonra. O zaman seneye görüşmek üzere. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de e, bir bilgilendirme yapacağım saygıdeğer meclis üyelerimiz. Ee, öncelikle e, mazeretli olan e, meclis üyemiz Mehmet Olhan'ın şantiyesinde söndürülmüş. Çok da büyük olmayan bir yangın olmuş. Kendisi halasını kaybetmişti. İzmit'te cenazeye katılmıştı. Katılaması, katılamama sebebi o. Yani bir geçmiş olsun dileklerinizi iletebilirsiniz kendisine. Diğer konuda e, belediyemizde biliyorsunuz e, İbrahim Tektaş Bey e, emekliye ayrıldı. E, yine Mehmet Uzun Bey de İzmit Belediyesi'ne başkan adayı, aday adayı olmak için e, ayrıldı. Yerlerine e, iki görevlendirme yaptık. E, arkadaşlarımız zaten e, Gölcük Belediyesi'nde müdür olarak görev yapan e, iki müdürümüz. Ben kendilerini söyleyeyim. Birincisi e, Vedat Eren Bey, diğeri de e, Nuri Barış Beyler. E, bundan sonra belediyemizde başkan yardımcısı olarak görev yapacaklar. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum kendilerine. Hayırlı olsun, başarılar diliyorum. Aldığımız kararların hayırla, hayırlara vesile olmasını diliyor. Seneye görüşmek üzere diyorum inşallah.